Sonunda bu yurdun diyor Cenab-ı Allah. Kime ait olduğunu diyor değil mi Cenab-ı Allah?
Evet. Maşallah.
Göstereceğim diyor mealen inşallah.
İnşallah. Elhamdülillah. İnşallah.
Bu Allah'ın bir sanatı. Biz de bu sanatın içerisinde Cenab-ı Allah meydana getirdiği bu ortamda ibadetlerimizi yapmış oluyoruz. Çünkü bunlar bize saldırdıkça biz ibadet yapma imkanı olmuş oluyoruz.
Elhamdülillah. Maşallah.
Anlattıkça, mücadele ettikçe ibadet olmuş olur. Namaz gibi vakti giriyor. Yani namaz vakti gibidir. Mesela bir saldırı olduğunda artık Allah orada cesaretin, sabrın, metanetin imtihanına başlar.
İnşallah.
Namaz vakti gibidir. Nasıl mesela orucun vakti oluyor? Vakti girdi mi yapıyorsun?
Tabii tabii.
Cesaretin, yiğitliğin, metanetin de vakti vardır. Vakti geldi mi onu da yaparsın. O da bir ibadettir.
Elhamdülillah.
Şefkatin, merhametin, affetmenin de vakti vardır.
İnşallah.
Mesela affedeceğin bir olay olur. Gelir karşına, vakti girmiştir. Artık sen o ibadetini yerine getirirsin. Hep vakitlidir ibadetler.
İnşallah.
Biz de bu ibadetlerin içindeyiz şu an.